Basıkla hem zıplaya zıpla, zıplaya. Bakın bir şey yapalım. Bayağı yapalım. Hatırla korkma. Yapalım bir şey. Ben şerefsizim yaparım ama onları... <laughs> of, konuşma, nefes al. Hadi zıpla zıpla bile. Hızılmak yok ha. Tamam lan, zıpla. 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 Ben de ekme vurdum, dur. Sen öz bak. Sen çiğer. Ulan sen ben vurdurmayacağım ya hadi. Tamam. Arka Sen mi dayan? Zıpla lan, zıpla. Oğlum olmadı ya. Sen sesini bırak. Bırak lan. Bırak lan. E, Küt gidiyorum zaten kendime. Adam hızlı hızlı yap. Zıtma zaten. Hiç olmuyor ki. Yani Sen biliyor musun yapmasını? <laughs> bana yaptı geçen gün. Üç saniye falan. Ciddi boyuluyor mu lan? Allah bilmem. Allah bilmem. Bak bak. Şöyle bak şöyle. <gülüyor> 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 bak böyle. Ha? Ha? Sen maymunla bak. Akın! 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 durun lan! Akın! durun! Vallahi bayıldı lan! Kulatıma <laughs> <Gökyüz el rimüydü. gülüyor> için de o Hayır, ne oldu? bayıldın mı lan? Gittim lan, gittim. Tamam, şurada. <laughs>